Arkadaşlar, burada kalmıştık en son. Print dedik. Print dedikten sonra buraya ne yazacağız? 65 ve 69 Samsung. Samsung'u da yazdık. Samsung'u buraya yazdıktan sonra else. Else iki nokta üst üste. Buraya da Casper yazdık. Şuraya tabii print yazmayı unutmayalım. Şimdi buradaki else iki nokta üst üste yazıp buraya kullanıcı 70 65 yazdık. Yani ben burada demek istiyorum ki hepsini verdim bunların bak. 100'den 90'a arası 85 90, 85 89, 80 84, 75 79, 70 74, 65, pardon görmüyorum da, 70 74, 65 69 arasında sayıları verdim. Eğer diyor bu sayılar arasında diyor olan yoksa Casper olarak çalıştır diyor. Yani ne demek istiyor bize? 60 ve 64 arası kalıyor değil mi sadece? Yorum satırına yazalım. Geriye kalan 60 64. Neden? Çünkü 60'ın 6 yani 60 sayısından küçükler ve 100 sayısından büyükleri ben burada ilk şeyde koşulu oluşturdum. Zaten bu nedenle bana burada dedi. Şurada dedi bakın. The largest number here is 100 and the smallest is 60. Yani şunu demek istedi bana. Burada 60 ve 100 en küçük sayıdır. Bu nedenle 60'tan küçük, 100'den büyük sayıları geçersiz olarak koşul oluştur ki algoritman düzgün çalışsın diyor burada. Şimdi şöyle diyelim. Tekrardan oluşturalım. Bir daha gireceğiz. Tamam. Diyor ki buradaki şeyin sebebi çünkü önceden ben burada puan girmedim. Bu nedenden ötürü bana bunu yazdı. Şimdi şöyle diyelim. Diyelim ki 61. Ne dedi? Bu puana göre tavsiyem Casper'dır. 100 bu göre tavsiyem MCI. Misal 101 diyelim. Hatalı numara girdiniz. Lütfen 60 liraya 100 arasında bir puan giriniz.
56. Hatalı numara girdiniz. Lütfen 60 ve 100 arasında bir puan giriniz. Ne diyelim? Şöyle yapalım o zaman. 90 dedik. 100 de dedik. 90 da diyelim. Emsal. Yani programımız çalışıyor. Hatasız bir şekilde. 75 diyelim. 75 ne olacak? HP olacak. Gördüğünüz gibi burada da HP çıktı. 79 ne olacak? O da zaten HP. Aynen. Aynen programım doğru şekilde çalışıyor. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Bu birinci formülümüz. İkinci formülde de şöyle de yapabilirsiniz aslında. Şöyle göstermek isterim ben size. Onu da uygularız isterseniz. Yine ilk koşulumuz aynı olacak. İlk koşulumuz daima aynı. Zaten öyle gidersiniz, sizin için daha mantıklı. Yani bakarsınız burada en küçük sayı 60, en büyük sayı 100. Ha, ben buna göre algoritmamı kurayım, ilerleyeyim derseniz öyle daha çok mantıklı olur bence. Bu benim kendi görüşüm. Şöyle diyelim. Score dedik oradan. Diyelim ki 100'e eşittir olacak. User olacak. Aynı şekilde 90. Bu şekilde de kurabilirsiniz. Yani nasıl olacak? Silelim isterseniz. Baştan yazalım. Silelim yani şöyle hepsini silmeye gerek yok. Sadece yazıları silsek yeterli olur. Kullanıcı burada zaten bu ilk koşulumuzda kullanıcı 60'tan küçük or 100'den büyük olursa hatalı olacak. Burada 90 demişiz. Hemen şuraya diyeceğiz ki 100. Neden 100? 100'e kadar çünkü. Şöyle yapalım. Pardon. Hatta şunu kopyalayayım. Zaten aynısını yazacağım. İkide bir onunla uğraşmak istemiyorum da o nedenle öyle yaptım. 100 dedim misal. 85 ya. 85'ti. Buraya ne olacak misal? 85 ise 89 olacak. 89. Bakalım zaten o da onu verecek bize. Del. Del'e bakacaksın. Del 85 89. 80 84. 84'ü buraya yapıştıralım. Şurada şöyle bir şey yapacağız. 80 84 75 79. Zaten şunu da bunu kurduktan sonra bakın bir altı 80 79 85 84. Buraya 80 olduğuna göre burası 79 olacak.
Ne olacaktı orası? 79. Aynı şekilde 75 ise burası 74 olacak. 74 oldu. Burası neymiş? 65 olduğuna göre, burası da 70 olduğuna göre burası da 69 olacak. 69'u da yazdık. Herhalde bir problem yoktur. Bir çalıştıralım. Lütfen puan giriniz diyor. Yine aynı şekilde ilk başta o geçersiz olanlardan girelim. Ne diyelim? 101 diyelim misal. Hatalı numara girdiniz. Lütfen 60 ile 101 arası bir puan giriniz. Bir de bir küçüğünü 60'ın girelim ki. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Burada çalıştığını görüyoruz. Şöyle yapalım tabi. MSI demiş. Misal MSI kaçtı? 90 ve 100 arasıydı değil mi? O zaman ben 90 diyeyim. MSI 100 diyeyim. Yine MSI. 85 diyelim. Dell. Şöyle pardon. Listemizden seçelim. 85 diyelim. Dell diyor. Dell evet. 89'da Dell olacak. 89'da Dell olacak. Sonracıma 80 Lenovo. Bakalım. 80 Lenovo. 84'te yine Lenovo olacak. Ha, şu iki koşulu zaten çalıştırırsanız doğru çalıştığını anlarsınız zaten. Çünkü bakın 82 dediğimde zaten Lenovo olacak. Bak Lenovo. Aynen öyle. Diyelim ki 76 diyelim. HP çıktı zaten. Casper'ı bulmak için de neydi? 60 desek bize zaten Casper'ı verecek. Gördüğünüz gibi koşulumuz ve programımız çalışıyor. Yani iki şekilde de bunu uygulayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama ben diğer türlü daha rahat ediyorum açıkçası. Çünkü hata riskini azaltıyor. Yani böyle daha kısa yoldan yaparsınız. Diğer türlü belki siz farklı bir algoritma uygularsınız. O sizin bileceğiniz iş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.